Yeni Açık'tan, Orta Çizgi'den hepinize güzel, mutlu bir gün diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi Murat Özen'le Beşiktaş gündemini değerlendireceğiz. Murat hoş geldin.
Hoş bulduk Kevser.
İyi yayınlar diliyorum sana. Nasılsın? Keyfin yerinde mi?
Vallahi nasıl oğlum ya, uğraşıyoruz işte. Bu Montella'yla uğraşıyoruz. Mehmet Büyükekşi'yle uğraşıyoruz. Bize huzur vermiyorlar. Uğraşmaya devam etsinler bakalım.
Montella dediysen o zaman hemen Semih Kılıçsoy konusundan başlayalım. Şimdi biliyorsunuz Semih Kılıçsoy A milli takım kadrosuna çağrılmıştı. Sonrasında Ümit Milli Takım'a geçtiği açıklandı. <clears throat> Sonra da Ümit Milli Takım'la birlikte maça çıktı ve golünü de attı. E, tabii A milli takımı da bir hazırlık maçı vardı. Orada da bir mağlubiyet alınınca hani verilen karar doğru karar mı diye de bir sorgulandı. Aslında bu sonuçlar alınmadan önce de zaten e, sosyal medyada çok konuşuldu Semih Kılıçsoy'un Ümit Milli Takım'a alınması. Sen ne düşünüyorsun? Doğru buluyor musun bu kararı? Ya bulmadığını biliyoruz tabii hani artık e, X'ten, X kullanımından da.
Ya şöyle söyleyeyim, şimdi Semih'in e, A milli takıma davet edilmesi beklenen bir şeydi. Gayet normal bir süreçti. Tabii e, Semih için de çok heyecanlı bir durum. E, hayatında ilk defa A milli takıma çıkıyor. Yani düşünsene Kevser, hayatında ilk defa A milli takıma çıkan genç bir futbolcuyu antrenmanlarda antrenman kadrosuna almıyorsun. E, ona bireysel çalışma yaptırıyorsun ve belli bir noktadan sonra çocuğu e, bir alt kategoriye indiriyorsun.
Hı hı.
E, bir futbolcunun başına gelebilecek en talihsiz olay. Tabii konu Beşiktaş futbolcu olduğu için biz bu konuya biraz daha farklı yaklaşıyoruz. Ee, geçmiş dönemlerde de, geçmiş yıllarda da Beşiktaş'ın milli takıma gidemeyen futbolcuları hep gündemde olmuştur. Ben e, yayından önce Feyyaz Hoca ile de görüştüm. Hoca dedi, ben dedi zamanında dedi bu süreçte çok yaşadım Murat dedi. Goller atıyorduk ama dedi milli takıma alınmıyorduk dedi. O yüzden dedi bu süreç benim için çok önemli bir süreç. Ben bu sürecin sonuna kadar takipçisi olacağım dedi. Tabii e, Türkiye Futbol Federasyonu ile alakalı Beşiktaş camiasının tavırları, hareketleri, düşüncesi, duruşu çok net. Biz bu Türkiye Futbol Federasyonu'nu kesinlikle görevde görmek istemiyoruz Beşiktaş camiası olarak. Yani en azından ben bütün e, abilerimin, kardeşlerimin, dostlarımın benimle aynı fikirde olduğunu düşünüyorum. Çünkü Türk futbolunu yönetemiyorlar. Mahvettiler Türk futbolunu. E, o yüzden e, bu konu aslında çok böyle tartışılması gereken bir konu ama e, bu ülkede her şey çok çabuk unutuluyor. Semih Kılıçsoy da bir hafta sonra unutulur büyük bir ihtimal. Ama şunu söyleyeyim. E, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı görevde kaldığı sürece maalesef e, futbol adına bu büyük krizleri e, hep göreceğiz. Semih'le de görüştüm ben. E, Morali bozuktu.
Hı hı.
İlk gün aradım. Bu tabii aşağı indiği zaman, alt kategori indiği zaman ilk çıkmadan aradım.
Hı hı. Daha maça çıkmadan.
Görüştüm Semih'le de. O da çok üzgündü. Durgundu çocuk. Ee, yani düşünsene belli bir camia. Yani şimdi Montella'nın açıklamalarına bakıyorum ben. Diyor ki oynama süresiyle alakalı konuşmalar yapıyor. Abi senin Arda Güler kaç dakika oynadı Real Madrid'de? Veya Kenan Yıldız ne kadar oynadı da sen gittin bu çocukları koydun oraya, Semih'i süreden dolayı aşağıya çektin.
Hmm. Bu arada orada şey de şunu da söyleyeyim. Şimdi Montella'nın açıklamalarından bir kısmı okuyayım. Ee, demiş ki benim mes- mesajım şu, hani biz buradayız. Ee, senin çok değerli olduğunu düşünüyoruz e, demiş Semih için. E, benim amacım on sekiz yaşında A milli takım kokusunu ona hissettirmekti diyor Montella.
Ya, ya Montella, ya Türk insanı çok zeki dostum. Yani bizim aklımızla dalga geçme. Ya bunu artık e, ancak kendisi inanır veya bu aklı ona verenler inanır. E, bizim aklımıza dalga geçme kardeşim. O, o zaman çıkarsın, çağırmadan önce dersin ki oyuncuya, bak biz seni A takıma çağıracağız. Bir iki idman çık, o kokuyu al, sonra aşağı indireceğiz dersin. Çocuk da ona göre adapte olur, ona göre yukarı çıkar, ona göre o kokuyu alır.
Hı hı.
Sen şimdi aldın çocuğu yukarı çıkardın, daha sonra çocuğu aşağı indirdin. Bu ne kokusu yani? Biz, ya bizim burnumuza başka kokular gelmeye başladı. Onun düşündüğü gibi koku gelmiyor Beşiktaş taraftarının burnuna.
Şimdi orada da e, biliyorsunuz bu menajer konusu iddia edildi, konuşuldu. İşte hani Semih Kılıçsoy'un menajeri yok. Hani menajeri olmadığı için mi A milli takımda değil gibi şeyler.
Yok, süreç öyle değil Kevser.
Öyle bir şey.
Ben e, Murat abi, e, Semih Kılıçsoy'un menajeri.
Hı hı.
Ben dün kendisiyle görüştüm. O da bunların var.
Ya bir menajeri var zaten.
E, yıllardır aynı menajer.
Hı hı.
E, çocukluğundan beri aynı menajerle devam ediyor. E, ben de çok severim. E, kendisi avukattır. Çok kaliteli insandır. E, Murat abiyle görüştüm. Ben dedim ki ya abi dedikodular var Semih'le alakalı. Yani bu çocuk eğer gerçekten menej, menajer ilişkilerinden dolayı A takımdan bir alt kategoriye indirildiyse bunu bize söyleyin.
Hı hı.
Biz de dedim camia olarak farklı bir tavır alalım. Montella'ya, Türkiye Futbol Federasyonu'na yani ne gerekirse ağzımızda söyleyelim. Veya isim verin, isimleri açıklayalım. Ya bu camiada bu isimleri çok rahatlıkla açıklayacak çok deli var. Ben mesela o delilerden bir tanesiyim. Ben hemen çıkarım açıklarım her şeyi.
Estağfurullah.
Problem yok ama adamın söylediği olay şu bana, yani Murat abinin. Murat kesinlikle menajerlikle alakalı bir durum yok bu olayın dedi.
Hı hı.
Yani öyle bir şey olsa hem bu bana saygısızlık olur dedi. Ve ben bunu çok rahat bir şekilde dedi çıkar yayınlarda söylerim dedi. Bunun dedi menajerlikle alakası yok dedi. Bu dedi bu konuda dedi herkesin gönlü rahat olsun dedi. Hiç Semih'e dedi menajer, şu menajerin oyuncusu ol. Olmazsan seni buradan çıkartırız. Şu yaşarsın bunu yaşarsın diye diyaloglar geçme dedi. Kimsenin günahını almayalım dedi. Ben de Murat abinin ağzından çıkanları burada yayında aktaralım ki en azından bu menajerlik süreciyle <clears throat> alakalı Semih'in kendi menajeri bu açıklamayı yapıyor.
Hı hı.
Birinci ağızdan yayında da söyleyebilirsin, problem yok dedi.
Ee, Semih'le de görüştüm ben. Onda, o da aynısını söyledi. Hiç öyle e, menajerlik bir durum yok abi dedi. Yani bana gelip de bununla olmazsan şu olur, şununla olmazsan bu olur diye bir diyalog geçmedi dedi.
Hı hı.
Kimsenin günahını almayalım dedi. Ee, bence tamamen Montella'nın e,
Kararı.
vermiş olduğu yanlış tercih. E, çünkü süreci anlatırken anlattıklarına inanasım gelmiyor. Çünkü tutarsızlık var. Acayip bir tutarsızlık var. Yani Semih'in o mesela o kokuyu alsın dediğim bölümde eşin Semih, düşünsene abi, ilk defa ailesine karşı bir sevinci var. Diyor ki arkadaşlarına ben A milli takım oluyorum, A milli oluyorum diyor. E sen iki gün sonra adamı aşağı indiriyorsun. E bir özgüven kırılması var burada. Ama Semih çok akıllı çocuk. Beşiktaş taraftarı da camiası da e, maça gittiler zaten. Destek verdiler ona. E, evet Pendik'te evet, evet gittiler, destek verdiler.
Ee, şey, Ümit Milli Takım maçından bahsediyorsun, evet, Pendik'te.
O da çok mutlu oldu. Ya camia olarak biz onun her zaman arkasındayız. Ben abisi olarak her zaman arkasındayım.
Hı hı.
Elimden geldiğince her şeyi söylemeye devam ediyorum. Ee, umarım bu süreç Semih'e zarar vermez ki vermeyecek büyük bir ihtimal. Onlar her ne kadar e, bu çocuğu kadroya dahil etmeseler de Semih gerektiği yerde gerektiği konuşmayı golleriyle vermeye başladı.
Bu arada sonradan dahil de olabilir yani.
Ya İtalya'daki İtalya ile oynayacaklar. O maç da önemli.
Mesela bak demiş ki e, biz Semih'e gerçekten çok değer veriyoruz. İki ay sonra belki bu seviyelere hazır olduğunu düşüneceğim.
Yani hazır mesela hazır olan kim mesela? Arda Güler mi şu anda veya Kenan mı? Yani hazır olan kim mesela? Kendi takımlarında şans bulamayan futbolcuların hepsi hazır. Hazır. Beşiktaş'ta her hafta gol atan, en azından gol pozisyonu yaratan Semih mi hazır değil? Yapmayın abi, yani insanların aklıyla dalga geçmeyin. De ki ben bir hata yaptım de. İlk başta çağırmamalıydım de. Bence o karar da hata olur da en azından burayı böyle toparla. Ama e, hala hatasının üstüne hatalar yapıyor Montella. E ne olur, bir çarşı grubu da açıklama yaptı. E, Tüpraş Stadyumunda biz de gerekeni söyleriz dedi. E, hayırlısı olsun. Umarım e, Semih bu işten çok zarar görmeden rahat bir şekilde çıkar. E, bence bu konunun bu kadar uzatılması da artık futbolcuya zarar verebilir Semih'e.
Hı hı.
E, artık bunu gündemden alıp e, Semih'in önüne bakması lazım. Semih Beşiktaş'ın Türk futbolunun çok büyük değeri. E, gollerle de zaten gerekli cevap veriyor.
Peki bu arada e, her hafta söylüyorum hani bant program çektiğimiz için diğer hafta yorumlarınızı okuyacağım diye. Geçen haftadan birkaç yorum okuyayım. E, hemen Murat'a bir yorum gelmiş. Demiş ki her zamanki gibi güzel program oldu Murat abi, Kapadokya'dan selamlar. Hala mesajımı okuyacak Instagram'dan bir yıl oldu demiş. Ersin Tunç kullanıcı isimli izleyicimiz.
Ersin'i hatırlıyorum, ona yemek borcum vardı. O yüzden mesajlarını okumuyorum.
Gerçekten mi?
Evet, burada itiraf ediyorum. Ersin mesajını.
Yemek ısmarlamamak için mi okumuyorsun?
Evet. O, o mesajı okursam yemek ısmarlamak zorunda kalacağım.
İşte Murat'ı tanıyın. Gerçekten <laughs> tanıyın Murat'ı.
<laughs> Ya şaka yapıyorum. Ersin vallahi çok mesaj geliyor. Ben Instagram mesajlarına bakmıyorum kardeşim ya.
Bak Dark Lord kullanıcı isimli izleyicimiz demiş ki Murat abi bölüm boyu gözüm formandaydı. Bu öğrenci kardeşine bir güzellik yapar mısın?
Yaparız.
Bulsun mu seni?
Tamam, bul beni, göndereyim sana bir forma.
Tamam hadi. Ama gerçekten çok güzeldi o forma.
Ama Dark Lord olduğunu nereden bulacağız şimdi? İsmi de değişik.
Evet o da doğru. Keşke bak isminizi yazsaydınız.
Nereden bulacağız?
Böyle böyle şeyler isteyince yanına gerçek isminizi yazın.
Şimdi bana bin tane Dark Lord mesajları gelir.
Sonra aynen muhtemelen öyle olacak.
Hatta Dark Lord elbisesi, kıyafeti giy böyle fotoğraf bile atan olur Dark Lord benim diye.
<laughs> Formayı aynen almak için.
Ya, ya bu tür işler böyle geçiyor.
O zaman şöyle yapalım. Bir dahakine hani isminizle birlikte yazın. Böyle şeyler istediğinizde isminizi de gerçek isminizi de yanına, yanına yazın ki biz teyit edebilelim.
Ya şimdi bir bu bölümde bu bölümde yüz kişi yol yazar artık isim soyisim.
Murat çok sever forma yollamayı. Yollasın forma. Aynen.
Tamam.
Abi bana diye. O zaman da işte zor olur birazcık sana ama.
Yok, yollarız ya, sıkıntı yok. Problem yok.
on kişi yazsa yollayacak mısın?
on kişi yollamam da şu an elimde dört beş tane var. Onları yollarım.
Helal olsun sana. Peki. O zaman Beşiktaş'ın hazırlık maçına geçelim. Şimdi hazırlık maçı yaptı biliyorsunuz e, Budućnost'la ve e, yenmeyi de başardı. Yani <clears throat> beş tane gol var maçta. Ve e, Abubakar'la Ghezzal e, on bir oynadılar. on bire de golle döndüler. Nasıldı maç? İzlemişsindir.
Maçı izledim. Ee, burada maçtan daha önemli bir süreç var. Ghezzal'ın opsiyonu. Ee, biliyorsun belli bir altı maçı kalmıştı galiba. Ee, o altı maçı oynarsa e, Ghezzal e, otomatik olarak sözleşmesi bir yıl daha uzuyordu. Samet Aybaba ile bir görüşme gerçekleştirip e, bu maddeyi kaldırmış Ghezzal. E, Beşiktaş Kulübü e, bize bu açıklamayı yaptı.
Hı hı.
E, madde kalktı dedi Samet Aybaba maçtan sonra basın mensuplarına. E, Valla maçla ilgili söylenecek bir şey yok. Burada maçtan daha çok Ghezzal'la Aboubakar'ın performansı önemliydi. Ghezzal muhteşem bir gol attı. Adına yakışır bir gol attı. Zaten biz geçtiğimiz hafta programda ben sana söylemiştim. Aboubakar'ın ben artık yavaş yavaş ilk on bire adapte edileceğini düşünüyorum demiştim. Hatta Başakşehir maçında da ilk on bire düşünüyorum Aboubakar'ı. İlk on birde forma giyebilir Aboubakar. Ee, kötü maç değildi. Hazırlık maçı. En azından Aboubakar'ı, Ghezzal'ı daha net bir şekilde gördük. Ee, çok da kötü değillerdi. İkisi de güzel gol attı. Ee, yani formsuz futbolcuların form tutabileceği bir hazırlık maçı oldu. Ee, keyifliydi. Biz keyif aldık. Beşiktaş'ı izlemek bize her zaman keyif veriyor.
Tabii beş gol izleyince.
Ya bir de bu milli aralar çok uzun ya. Ya yani çok uzun abi milli aralar.
Evet.
Yani biz kaç hafta, bir hafta oldu değil mi? İki hafta milli ara.
Evet.
Biz, ya Beşiktaş'ı hasret kalıyoruz.
Sonra hafta içi oynanacak maç.
Biz Beşiktaş'a hasret kalıyoruz ya. Bu milli araları bir şekilde ne yapmak lazım bilmiyorum ki. Zaten Beşiktaş'tan futbolcu almıyorlar. En azından Beşiktaş'ın oynayacağı <laughs> haftalarda rakip takımdan da milli takıma kimseyi almıyorsanız biz yapalım maçımızı abi, maç fazla olsun ya. Ya milli arayı çok verdiler. E zaten Beşiktaş'tan futbolcu almıyorlar Kevser. Yakında Mert'i de gönderirler.
E tamam da yani ligde sadece Beşiktaş mı var?
Tamam da Beşiktaş'ın rakibinde de kim var mesela? Başakşehir'den var mı milli olan futbolcu?
Tamam, ne yapacak? Onları oynatıp diğerlerini...
Ha, biz oynasın.
E, mantıklı bu ya Murat. <laughs> Sonra da Murat burada çıkar şey der. Bizi boşu boşuna yoruyorlar. Diğerleri dinleniyor. Bizi niye yoruyorlar? Bizi niye oynatıyorlar der.
Ya vallahi biz oynar. Abi Beşiktaş'ı çok özlüyoruz biz ya. Biz Beşiktaş'ı çok özlüyoruz Kevser.
Tekrar izlersin.
Biz Beşiktaş'ı çok özlüyoruz.
Geçen, geçen mesela şey yendiğin maçlar açıp izle falan.
Ya son zamanlarda o da olmuyor zaten de.
Şaka yapıyorum tabii.
Biz Beşiktaş'ı özlediğimiz için görmek istiyoruz.
Şey yap, şampiyon Şampiyonlar Ligi'nde falan böyle grubundan lider çıktığı maçlar vardı ya Beşiktaş'ın, onları falan açıp izle. Yalnız o zamanları da izleyince biraz daha da e, üzülürsün ya, aynen üzülürsün.
Ya o zaman daha da acı çekiyoruz. Talisca'yı, Pepe'yi görüyoruz. Daha çok acı çekiyoruz.
Evet.
Ee, yani oyuncuların form tutması için önemli bir karşılaşmaydı. Ee, bir hazırlık maçımız daha var bu hafta.
Hı hı.
Ee, bakalım Aboubakar'la Ghezzal'a sevindim ama gol atmasına sevindim ikisinde. Ghezzal'ın attığı gol çok şıktı. Ee, bundan sonraki süreci takip edeceğiz. Ama dediğim gibi Başakşehir maçında ben iki oyuncunun da artık A takıma yavaş yavaş monte edileceğini düşünüyorum. Özellikle Ghezzal zaten bu maddeden sonra biraz daha fazla şans bulacaktır.
Peki. Teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Tabii milli ara olunca konularımız da e, sınırlı.
Çok dar.
Programımız da evet. Programımız da biraz daha kısa sürmüş oldu bugün.
Şu Sem, e, Cenk Tosun ve Salih Uçan'la ilgili de söyleyeyim. Ben onu size not vermeyi unuttum. E, sezon sonuna kaldı iş.
Hı hı.
E, sezon sonu görüşecekler ama e, oyuncuların performansı ortada. Bence Cenk Tosun'da biraz sıkıntı var. E, yani o biraz çözülecek gibi değil. Ama tabii süreç nasıl ilerler bilemiyoruz. E, onun dışında e, çok söylenecek bir şey yok. Herkesin tekrar e, gönlüne yüreğine sağlık. Bizleri izliyorlar, beğeniyorlar, yorum yapıyorlar. Şu forma olayını fazla girmeyin arkadaşlar.
<laughs> Yoksa ben baskı yapacağım ona. <laughs> Çok fazla mesaj atmayın.
Hepinizi seviyorum. <laughs> Görüşmek üzere.
<laughs> Ağzına sağlık. İzleyen herkese teşekkürler. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.